Bugün konumuz ürün ve ürüne olan talep olsun. Burada konuşacağımız konseptler Product Market Fit ve Demand Validation konuları. Product Market Fit dediğimiz şey aslında Demand Validation'dan sonra gelen bir konu. O yüzden önce bir Demand Validation'ı konuşalım. Bir startup'sınız veya büyük bir enterprise'sınız, yeni bir ürün piyasaya süreceksiniz. Bu Demand Validation dediğimiz şey delivery'den önceki discovery sürecinde gerçekten biz talep edilecek bir ürünü ortaya koyabilir miyiz? Daha bunu deliver etmeden önce discovery aşamasının sonunda anlamaya çalıştığımız şey Demand Validation. Product Market Fit dediğimiz şey ise yine bir startup için konuşalım. Ürünü deliver ettiniz. Ürünü ürettiniz. Bu ürettiğiniz ürün dünyanın en yenilikçi, en talep edilecek ürünü olsa bile eğer siz marketing stratejinizi doğru kurgulayıp insanlara bu ürünü anlatamazsanız gün sonunda o ürün kullanıcılar tarafından bilinmeyecek ve satın alınamayacak. Yani sadece doğru ürünü ortaya koymamız yetmiyor. Doğru şekilde ürünü pazara sürmemiz, doğru pazara sürmemiz, doğru insanları hedeflememiz de gerekiyor. Product Market Fit'in biraz daha böyle geçmişe gidersek Marc Andreessen meseleyi popüler hale getiriyor. Product Market Fit'i ne zaman anlayabiliyoruz? Ürün gerçekten tutulduğunda. Bir ürünü piyasaya sürdün ve öyle talep edildi ki talebi karşılayacak sistemin bile yok ortada. Belli bir süre ürünü optimize etmekten ziyade sadece o ürüne gelen talebi karşılayabilmeye çalışıyorsun. Yani piyasaya çıktınız ve günlük bin order geliyor. üç bin order geliyor sonraki gün. İnsanlar duydukça bunu on bin order açıyor gibi bir durum. Şunu da karıştırmamak gerekiyor. Bir şirketin yatırım alabilmesi onun product market fit yakaladığı anlamına gelmiyor. Yatırımcılarınıza ürününüzü çok iyi anlatırsınız. Daha prototip aşamasındayken, hatta ürünü geliştirirken, hatta canlıya çıktıktan sonra güzel bir hikaye anlatırsınız ve yatırımcılar o hikayeyi satın alır. Bu ayrı bir mevzu. Bu bir product market fit değil. Ama siz product market fit yakaladıysanız yatırımcıları ikna etmeniz de çok zor olmayacak. Çünkü kullanıcı sayınızdaki artış size product market fit'i gösterecek zaten. Dediğim gibi demand validation ile product market fit arasındaki temel fark bu. Buradan şeye geçelim. Şimdi demand meselesini ilk tartışan insanlar biz değiliz haliyle. Daha önce birkaç kez bu mesele farklı frameworkler etrafında tartışılmış. Five Whys bunlardan en eskisi üretim süreçlerinde bir problemi çözmek için Sakichi Toyota tarafından ortaya atılan kavram. bin dokuz yüz otuzlardan itibaren böyle işletiyor hayatını. Five Whys Toyota Production System içerisinde standartize edilmiş. Sonraları e, Peter Drucker Practice of Management kitabıyla Japonya'yı o kadar etkiliyor ki Japonya'daki şirketlerin birçoğu ondan aldığı o işte Management by Objectives tarzı felsefelerle İkinci Dünya Savaşı sonrası şirket yönetimi yeniden şekillendiriyor. Bunların en önünde Toyota var ve bugün hala Silikon Vadisi'nde bile herhangi bir kitap yazıldığında, herhangi bir konu tartışıldığında bunların kökleri Toyota Production System ya da Peter Drucker'a mutlaka referans veriliyor. Genchi Genbutsu dediğimiz kavram da git ve gör demek aslında. Yani Product Discovery süreçlerini işletiyorlar Genchi Genbutsu diyerek. Bunun da hani güzel bir örneği, yeni bir tane araç segment çıkacağı zaman ürün head'i gidiyor Amerika'da bayağı birkaç ay geçiriyor. Hatta ailesiyle gidiyor falan. Ailelerin problemi ne? Uzun yolculuklar yaparken nasıl sıkıntılar yaşıyorlar vesaire diye bunları anlamaya çalışıyor. Kendi deneyimliyor. Hatta biz de buna concierge test diyoruz. Marty Cagan'ın Inspire kitabında bahsettiği şekilde. Bu şekilde demand validation yapıyor. Yani aslında ürünü üretmeden önce Kullanıcıların problemlerini anlamaya çalışıyor. Double Diamond dediğimiz konu biraz daha designerlardan gelen bir mesele. Bir design thinking konusu var biliyorsunuz. Design thinking'in de nasıl ürün kültüründen bağımsız geliştiğinin hikayesi şu şekilde. Aras Bilgen bir tane YouTube videosunda design'ın tarihini anlatıyor. Benim ufkumu açmıştı o anlattığı şey. Designerlar aslında dijital dünya öncesinde üretimin efendisiydi diyor. Üretilecek üründeki bütün problemleri bulan kişi aslında designer'dı ve designer tek çalışırdı diyor. Mimarı düşünün ya da işte köprüyü inşa eden kişiyi düşünün, ev aletini düşünün. Bunun endüstriyel dizaynı yapan insan tek çalışırdı diyor ve gerçekten o üretimin efendisiydi diyor. Şimdi böyle bir ortam var ve designerlar gerçekten çok güçlü. E, haliyle bu adamlar bu meselenin üzerine kafa yoruyorlar ve design thinking süreci aslında o kültürden doğuyor bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren. Double Diamond dediğimiz konu da aslında bu design thinking çerçevesinde kullanıcıların problemleri odaklanmaktan çıkıyor. Yani yine designerlar bu meseleyi keşfediyor. Alelade üretim süreçlerimizde şöyle bir şey yapalım deyip yapmayalım noktasından çıkıp gerçekten kullanıcının problemine, kullanıcıların kullanabileceği bir ürün nasıl üretilir meselelerine kafa yoruyorlar ve bin dokuz yüz doksanların sonuna doğru Bela Benatty aslında bir akademisyen Double Diamond meselesini ortaya atıyor. Design'ın dört D'si dediğimiz şey dört tane D aslında bu Double Diamond'ın ve o design kültürünün damıttığı bir know-how. Ve gün sonunda bu da talep edilecek ürünü ortaya koymak için ortaya atılan bir framework. Jobs to be Done nasıl çıkıyor? Tony Ulwick I B M Junior diye Apple'a karşı bir bilgisayar projesinde çalışıyor. Her şeyle çok detaylı çalışıyorlar, uğraşıyorlar, benchmarklar, işte fikirler havada uçuyor falan. Canlıya çıkıyorlar ürünü ve satmıyor. Bunun üzerine diyor ki ya niye satmadım? Sonrasında bin dokuz yüz altmışlarda ortaya atılan bir söz ki Jobs to be Done'dan hepimiz biliyoruz. İnsanlar duvara çakılacak çiviyi almazlar, duvardaki deliği alırlar görüyor ve diyor ki bir aydınlanma yaşadım. Biz kullanıcıların ihtiyaç duyduğu ürünü üretmemiştik diyor. Ve What Customer Wants kitabına kadar gelen süreçte Outcome Driven Innovation denilen bir teori geliştiriyor. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren geliştirmeye başlıyor bu teoriyi. Bu süreçte Bob Moesta da Milkshake Marketing diye bir marketing kampanya süreci başlatıyor. Bu konu da yine son kullanıcılara odaklanan bir marketing süreci. Şeyi anlamaya çalışıyorlar. Sabahları insanlar niye milkshake satın alıyor? Arabayı sürerken bir şekilde elleri boş kalıyor ve o süreci doldurmak için milkshake alıyorlar. Clayton Christensen dediğimizde Harvard'da bir business profesör. Innovator's Dilemma kitabını yazıyor. Bir şirket her zaman innovation yapmak zorunda konusunu anlatıyor. Orada işte disruptive innovation anlatırken bu innovation sürecinde Tony Ulwick'e referans veriyor. Outcome Driven Innovation'a. Kullanıcıların problemlerine odaklanma meselesinde Jobs to be Done olarak isimlendiriyor. Bob Moester'le de milkshake marketing süreçlerini götürdükleri için bu ikisinin meselelerini damıtıp Jobs to be Done teori yaratmaya başlıyor. Christian Bob'a diyor ki bu işi biz bir teori olarak ortaya atalım. Bilimsel çerçevede yaklaşmaya çalışıyor. Bob da diyor ki biz bunu daha pratik framework haline getirelim. Bu sayede buradan para kazanırız. Tony ise bu ikisinin biraz dışında kalıyor. Öyle olunca bugün Jobs to be Done dediğimiz meselede iki farklı görüş var. Biri Tony'nin görüşü, biri Bob'un görüşü. Tony yıllardır bu işi yapıyor. Büyük büyük şirketler çalışmış. Ortaya attığı teori de işe yaramış. Hatta Twitter'da falan da bu danışmanlık almış. Bu felsefeyi ürün geliştirmiş. Ama Bob fikirlerini community üzerinden yaymaya karar veriyor. Şu an ikisinin Jobs to be Done dediği şey birazcık farklı. Tony biraz daha supply side'dan bakıyor Bob'un yorumuyla. Bunu da Lenin'in Bob'la yaptığı podcast'ten dinledim. Bir de Tony Ulwick'in Jobs to be Done diye bir kitabı var.
Onun en sonunda buradaki hikayeyi anlatıyor. Neyse, dediğim gibi Tony biraz daha bu problem üzerinden yaklaşıyor. Bob konuya biraz daha farklı yaklaşıyor. İnsanlar biraz muhafazakardır. Değişmek istemezler çok fazla diyor. Bir problemleri nasıl çözüyorlarsa o ürünü kullanmaya devam etmeye çalışırlar. Ki biz buna habit diyelim. Ya bir alışkanlıkları vardır diyor aslında. Ama bir yandan da insanlar progress ister. Yani nedir? Gelişim ister. Her zaman daha iyi şekilde yapmak ister diyor. Şimdi bu da bu arkadaşları push eden konu. Tutunmaya devam etmesini sağlayan bir alışkanlık var. Bir de dışarıya doğru, o üründen başka bir şey kullanmaya doğru iten bir şeyler var. Bunun dışında bir de yeni bir ürün siz ortaya koyduğunuzda bu ürünün o arkadaşı cezbetmesi var. Pull diyelim buna. Ama buna karşılık da bu arkadaşın yeni bir ürünü kullanmak için anxiety'si var, bir endişesi var. Yeni ürün bana gerçekten fit edecek mi? Bunu gerçekten denemeliyim mi? Aslında Bob'un anlattığı şey bu. Diyor ki insan sürekli bu push, pull, habit ve anxiety etkisi çerçevesinde kararlar alır. Sizin birbirini iten ve çeken kuvvetler dengesinde öyle bir ürün çıkartmanız lazım ki insanlar sizin ürününüzü kullanmaya başlasınlar. Aslında bunun çıkış noktası ne? Her problemi insanlar bir şekilde çözüyorlar zaten. Televizyon izlerken bir cips istediklerinde bugün bu problemi çözüyorlar. Ne yapıyorlar? Daha önceden alıyorlar. Bu problem bir şekilde çözülüyor yani. O jobs dediğimiz şey ya da Five Whys'la temele indiğimiz şey, hatırlarsanız kök neden. Siz öyle bir ürün çıkarıyorsunuz ki bunu da işte disruptive innovation diyelim. Tam olarak o spesifik ana adresleniyor ve mevcutta o işi yaptıklarından daha iyi bir şekilde o işi, o problemi çözüyor. Product market fit'i yakalayabiliyor gibi düşünelim. Bugüne kadar demand'i biz nasıl sağlarız ürünü üretmeden noktasında birçok framework'te farklı kişiler tarafından ele alınıyor. Her ürün için böyle olabilir mi? E, biraz daha bu konuya ben değinmek istiyorum. Üç temel kişi ve enstitü, kurum talepte bulunuyor bir şeyleri. Keynesyen perspektifte anlatılan consumption, investment ve government spending gibi. Bunların birincisi kim? Individual'lar. Yani bizim B iki C dediğimiz bireyler. İkincisi şirketler ve sivil toplum örgütleri. B iki B satışlarımız. Üçüncüsü de hükümet. B iki G. Bob'un yaklaşımından baktığımızda habitler, anxiety'ler hikaye, yani şu B iki G Limax'tan hiçbir anlamı yok. Evren bambaşka. Demand'i sağlayan karar mekanizması bambaşka. Şu tarafa bakalım. Şirketler tarafında habitler, anxiety'ler bir individual kadar yok. Yani karar alma mekanizmalarını Bob Moesta'nın yaptığı gibi ele almak bana sadece bir teoriymiş gibi geliyor. Biraz daha pratiğe indiğimizde bambaşka dünyalar var çünkü ortada. Ama individual'lar tarafında evet, çok büyük faydası var. Neden? Çünkü şunu söyleyebiliriz. Bizim ürünümüzü ve markamızı konumlandırırken pazarlama dilimizi bu yönde kullanalım diyebiliriz. Ama ürünü üretirken bu iş bize nasıl fayda sağlar konusunda benim aklıma hiçbir yöntem gelmiyor. Individual'lar tarafına inelim. E, individual'lar tarafında talebin oluşmasının üç temel nedeni var. Birincisi survival, yani yemek yemek, su içmek. Bir progress meselesi var. Yani yaptığım şeyi daha iyi yapmaya çalışıyorum. Masayı havaya kaldırılabilen bir masa yaptığımda yorulduğumda ayakta çalışabiliyorum. Problemi daha iyi çözüyor. Üçüncüsü de psychological, davranışsal ekonomi. Bu işin biraz daha psikoloji tarafına ele alınıyor. bin dört yüz liraya uçak bileti aldınız. Sırf bileti yanmasın diye. Günlük bin liradan otel masrafı yapabiliyorsunuz. Bu mesela psikolojik bir mesele. Burada ne bir progress var ne survival bir şey var. Aslında bir problemi çözmek dediğim şey, evet, yani uçak hizmetini ya da otel hizmetini ortaya koymak bir problem çözüyor. Product manager'lar olarak bu psychological meselelere çok daha fazla eğilmemiz gerek. Dediğim gibi yani aslında talep dediğimiz şey farklı kullanıcı tiplerinden çıka geliyor ve bu kullanıcı tiplerinin bambaşka hikayeleri var. Demand validation'ı konuşalım. Demand validation dediğimizde aslında biz meselenin discovery phase'inden bahsediyoruz. Ideation, prototyping ve research. Şimdi ideation yapmanın birkaç yöntemi var. Brainstorming yapıyoruz. Kendi başımıza düşünüyoruz mesela. Veya bir session atıyoruz. Birlikte düşünüyoruz. Ya da bu brainstorming session'ını bir doküman üzerinden yapabiliyoruz. R F A Q, Customer Letter veya Story Mapping dediğimiz şeyler de aslında brainstorming'in ya da ideation'ın doküman üzerinden yapılıyor olma hali. R F A Q, Amazon'un ortaya attığı çalışma yöntemi. Working Backwards kitabında da bu konuya bayağı değiniyorlar. Ben bir ideation yapıyorum. Kendi kendime oturdum. P R'ı yazdım, F A Q'yu yazdım. Bunu sonra ilgili cross-functional ekibe atıyorum. Eric Ries'in bahsettiği sandbox konusu da aslında buna hizmet ediyor. Customer Letter, bir müşteri var ve bu müşteri sizin C E O'nuza bir mektup yazıyor. Sizin ürününüzde ben böyle böyle şeyleri çok beğendim, böyle böyle noktaları da beğenmedim, kullanamıyorum, sevmedim vesaire gibi. Bunun üzerinden ideation yapıyorsunuz. Ne kadar kullanılır bilmiyorum ötekiler varken. Story mapping brainstorming yöntemi. Kullanıcı tiplerini yazıyorsunuz. Kurye, restoran, end user. Problem çerçevesinde bu üç kullanıcı tipinin hangi aksiyonları alması gerektiğini yazıyorsunuz. Bu da bir documented brainstorming ya da ideation yöntemi. Üçüncüsü de user interviews. User interview yaparken bir yandan düşünüyorsunuz, ideation yapıyorsunuz. O yüzden ben user interview'unda bir ideation yöntemi olduğunu düşünüyorum. Prototyping konusu low fidelity, bildiğiniz bir wireframe şeklinde kağıda çizdiğiniz ya da Balsamiq'te çizdiğiniz şey aslında low fidelity diyoruz. High fidelity dediğimizde daha böyle Figma'da oluşturulanlar gibi ya da bir kodla oluşturulan gibi daha tasarımlı, son tasarıma benzeyen prototipler. Discovery'de dört tane risk vardı. Value risk, usability risk, business viability risk ve feasibility risk. Şu an biz Figma üzerinden yapıyoruz prototipleri ama eskiden prototip dediğimiz şey developerların yaptığı şeydi ve bu dört riskin tamamını elimine edebiliyordu. Ideation'ı yaptık, prototipimizi oluşturduk. Bunun üçüncü aşaması ne? Research. Burada iki tane yöntem var. Qualitative ve quantitative. User interview yapmak aslında bir qualitative yöntem. Başka ne var? Concierge. Kullanıcıya sormuyorsunuz. Kullanıcının yerine geçiyorsunuz. Nasıl kullanılabilir qualitative yöntem olarak? M H'e bir ürün geliştiriyorsunuz. Kullanıcınız kim? End user değil artık. M H sizin internal kullanıcınız. Siz ne yapıyorsunuz bu ürünü geliştirmek için? Gidip M H'ın yerinde bir hafta çalışıyorsunuz. Çağrıları, chatleri karşılıyorsunuz. Kullanıcının problemlerini görüyorsunuz. Qualitative bir research yapmış oluyorsunuz kendi başınıza. Bu da bir qualitative research yöntemidir. Quantitative tarafta üç tane ana yöntem var. Birincisi customer behavior. Özellikle established şirketlerde ve ürünlerde artık ürün oturmuş. Biz yeni yeni feature'larını geliştiriyoruz ve bunların demand validation'ını yapmak istiyoruz. Herkesin bir alışkanlık olarak yaptığı şey, burada bir problem var mı noktasını anlamak için datayı açıp bakıyoruz. Diyorsunuz ki tamam, burada bir customer behavior var. O zaman ben bu ürünü önce geliştireyim veya bu ürünü geliştireyim diyorsunuz. Customer misbehavior dediğimiz şey kullanıcıların bir davranışı var ama o davranış sizin aslında ürünü ortaya koyma amacınız değil. eBay ne yapmış? Sol tarafta bir sürü kategori koymuş. Bir de diğer koymuş ve anlamaya çalışmışlar. Gerçekten bu diğerden ne satılacak? İnsanlar ikinci el araba satmaya başlamışlar. Sonra demişler ki tamam, o zaman bu bizim için bir ana ürün haline gelebilir. Araba alış satışı diğer üzerinden verilen ilanlar sayesinde eBay'in en büyük business haline geliyor. Customer behavior dediğim şey bu.
Diğer bir yöntem fake door test. Ürün yok. Bir fake door var. Buna talep var mı diye bakıyoruz. Booking nokta com'un Booker'ın altında iş için seyahat ediyorum alanı. Hiçbir ürün yok arkasında ama oradan topladığı veriyle arka tarafta kocaman bir B iki B ürünü kurdu. Dropbox bir tane sayfa oluşturuyor sadece ve bu ürün nasıl kullanılıyor diye bir video koyuyor. Daha arkada hiç ürün yok. Bir tane de sign up butonu koyuyorlar ve insanlar gerçekten videoyu izledikten sonra ürünü satın almak istiyorlar. Ve bunlar demand'ı bu şekilde valide ediyorlar. Wizard of Oz dediğimiz yöntemse bir ürün geliştirmiyorsunuz. O ürün yerine birey olarak geçiyorsunuz. Sanki bir chatbot geliştirmiş gibi bir alan koyuyorsunuz. İnsan oraya yazdıklarında siz yanıt veriyorsunuz. Güzel bir Wizard of Oz örneği Yemek Sepeti'nde ne yapılmış? Online bir flow. Yemek Sepeti'nin kurucuları problemleri ya da siparişleri alıp ilgili restoranlara faksla falan ilettiği oluyormuş. Bu da diğer bir demand validation yöntemi. M V P yaratmak, quantitative research yaratmak üzerinden de düşünülebilir. Bugünkü session'da bunları anlatacaktım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.